Değerli basın mensupları ve şu anda canlı yayınlarımızda bizi izleyen ve takip eden Bolulu hemşerilerimiz. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın himayelerinde Çevre ve Şehircilik Bakanlığımızın koordinasyonunda Hazine ve Maliye Bakanlığımızın destekleriyle 81 ilimizde yatay mimari ve mahalle konseptine uygun 100 bin yeni sosyal konut projeleri kapsamında yer alan Bolu Mudurnu Taşkesti Toplu Konut Projesi'nin kura çekilişlerine hoş geldiniz. Değerli Bolulular, yeni tip koronavirüs salgını tedbiri çerçevesinde çekilişlerimiz seyircisiz olarak noter huzurunda canlı yayınlarla Toplu Konut İdaresi Başkanlığımızın sosyal medya hesaplarından şu anda sizlere aktarılmaktadır. Kura çekilişlerimizde 2+1 ile başlayacağız. 2+1 projemizde yer alan üretimi gerçekleşecek olan 67 konutumuz için toplam başvurumuz 384 adettir. Kategorileri şu şekildedir. 12 adet engelli kategorisi başvurusu bulunmaktadır. Konut adedinin %5'i oranında öncelikli olarak engelli vatandaşlarımıza ayrılıyor. Kendi aralarında 4 hak sahibi belirlenecek. Ardından kalan 8 başvurumuzu 372 adet diğer kategorisiyle birleştirip 2+1 kura çekilişimizi bitireceğiz. Ardından 3+1'e geçeceğiz. 3+1'de üretimi gerçekleşecek olan 29 konutumuz için toplam başvurumuz 175 adettir. Burada da yine 8 adet engelli kategorisi kontenjan 2 adettir öncelikli olarak, 167 adet de diğer kategorisi başvurusu bulunmaktadır. Çekilişlerimizi Ankara 15. Noterliği denetiminde gerçekleştiriyoruz. Çekiliş sonuçları noter onayından sonra bugün gün içerisinde Toplu Konut İdaremizin sosyal medya hesapları ve yine resmi internet sitesinden ilan edilecektir. Çekilişlerimiz Bolumuza hayırlı uğurlu olsun. Noterim hazırsak 2+1 kura çekilişlerimize başlıyoruz. 67 konutumuz var. 384 başvurumuz var. Engelli kategorisiyle başlıyoruz. 12 adet başvuruyu şu anda noterimiz kavanozumuza yerleştirdi. Kontenjan 4. Öncelikli olarak kendi alanında 4 hak sahibi belirlenecek. İlk hak sahibini belirledi şu anda noterimiz. Ersin E. Ersin E. 2+1 Bolu Mudurnu Taşkesti projesindeki hak sahibi oldu. Ahmet Yaman. Pembe İlhan. Pembe İlhan ve öncelikli olarak engelli kategorisindeki son hak sahibi Mehmet Dağ oldu efendim. Evet, engelli kategorisinde kavanozda yer alan geriye kalan 8 başvurumuzun üzerine 372 adet diğer kategorisi başvurusunu noterimiz kavanozumuza yerleştiriyor. Burada engelli kategorisindeki başvurulara ikinci bir şans vermiş oluyoruz kontenjan gereği.
Toplamda 2+1 projemizde 67 hak sahibi belirleyeceğiz. 4 isim belirledik. 5. hak sahibi şu anda da noterimiz kameralarımıza ara ara çıkan isimleri gösteriyor. Mehmet Aydın, Gonca Birol, 6. hak sahibi. Adem Yalçın, Aysel Sayılı, Ayşe Akşit, Sayın Birol, Ozan Tunç, Sevgi Atmaca, Sedat Toker, Ruhi Arabacı, Erkan Karabulut, Hikmet Özkul, Rahmi Yıldırım, Sercan Yesin, İsa Yalçınkaya, Hakkı Beşlioğlu, Mehmet Sertoğlu, Hüsniye Durmuş, Vacip Erdoğan, Günnur Türkoğlu, Oğuzhan Arıkan, Fatma Beşlioğlu, Ebru Özdemir. Yayınlarımıza yeni giren vatandaşlarımız için hatırlatmakta fayda var. Bolu Mudurnu Taşkesti projemizin 2+1 kura çekilişlerini gerçekleştiriyoruz. Mürüvvet Kahvecioğlu, toplamda 67 hak sahibi belirleyeceğiz. Şu anda 29. isim Çetin Akkoç, Müyesser Taşkın, Naciye Çelik Ateş, Mehmet Arslan, Ercan Özdemir. Evet, noterimiz ara ara çıkan başvuru sahiplerinin isimlerini gösteriyor kameralarımıza. Şükrü Öztürk, Yusuf Mintaş, Sefa Arıkan, Makbule Çekin, Mehmet Öztürk, Türkan Acar, Huriye Ceyhan, Münevver Cantürk. 2+1 kura çekilişimiz bitiminin hemen arkasından 3+1'e geçeceğiz. Emel Tunç, Kamil Cihan Durukan, Emin Karayakalı, Arif Erdoğan, Murat Aydemir, Fatma Erdoğan, Fatma Kılıç, Erol Ulu, Sakin Sanlı, Hatice Erarslan, Kenan Akseki, Mehmet Yıldız, Sabriye Çavuşoğlu, Sevgiye Cambaz, Sevgi Beşlioğlu, Selçuk Aydemir, Sevgi Omur, Hatice Hızlı, Müşerref Kargaoğlu, Zeynep Kara, Şaban Doğan. Bolu Mudurnu Taşkesti 2+1 kura çekilişimizde son 5 hak sahibi. Toplamda 67 hak sahibi belirliyoruz. 62. hak sahibini belirledik. 63. hak sahibi Hayriye Küçükbenli, Çiğdem Özdemir, İsmail Doğulu Er. Son iki isim 2+1'deki kura çekilişimizdeki son iki hak sahibi Şaban Türk ve son isim Saadet Göktepe oldu. Değerli Bolular, 2+1 kura çekilişimiz sona erdi. Şu anda noterimizin kısa bir hazırlığı içerisinde 3+1'e başlayacağız. Üretimi gerçekleşecek olan 29 konutumuz var. Bolu Mudurnu Taşkesti projemizde. Toplam başvurumuz 175 adet. Yine burada da 8 adet engelli kategorisi başvurumuz bulunmakta. Kontenjan gereği kendi alanında öncelikli olarak 2 adet hak sahibi belirlenecek. Geriye kalan başvurularımızı 167 diğer kategorisine ekleyip 3+1 kura çekilişimizde kalan hak sahiplerine belirleyip kura törenimizi sona erdireceğiz. Kavanozumuz şu anda noterimiz tarafından hazırlanıyor. Yine diğer illerdeki yer alan projelerimizle ilgili kura çekiliş tarihlerimiz Toplu Konut İdaresi'nin resmi internet sitesinden satış duyurular bölümünden ulaşabilirsiniz. Sayın noterim, hazırsak 3+1'e başlayacağız. Evet, 8 adet engelli kategorisindeki başvuruyu şu anda noterimiz kavanozumuza yerleştirdi. Kontenjan gereği engelli kategorisinde %5 oranında öncelik tanınıyor. Evet, 2 hak sahibi belirleyeceğiz. Engelli kategorisindeki 3+1 projemizde ilk hak sahibi şu anda ekranlarınızda yansıyor. Ayfer Özkan. Engelli kategorisindeki ikinci hak sahibi Abdullah Ulu oldu efendim. Evet. Öncelikle kendi alanında iki hak sahibi belirledik. Şimdi kalan 6 engelli kategorisi başvurusunun üzerine 167 adet diğer kategorisi başvurusunu ekleyen noterimiz. Burada engelli kategorisinde başvuru yapan vatandaşlarımıza ikinci bir şans veriyoruz kontenjan gereği. Toplamda 29 hak sahibi belirleyeceğiz. İki isim belirledik. Üçüncü hak sahibi şu anda yine ekranlarınıza yansıyor. Müyesser Manisa. Aynur Kelekoğlu, Musa Tek, Orhan Yaşar, Siyami Çamcıoğlu, engelli kategorisinden, Fatma Sezer, İbrahim Karaarslan, Fatma Kılıç, Ferit Karademir, Ömer Kavi, Ahmet Can, Ayşe Karayakalı, Şevket Şakı, İbrahim Karadoğan, Erhan Canbaz, Emine Cantürk, Metin Taşkın, Fikriye Ünlütürk, Serap Durukan, Fatma Ay, Neziha Öztürk, Ercan Erarslan, Erdem Yaman, Filiz İsen, Bolu Mudurnu Taşkesti 3+1 projemizdeki son 3 hak sahibi. Ramazan Sevim, Nuray Altındağ ve son hak sahibi 3+1 projemizdeki Mesut Taşkın oldu efendim. Değerli izleyenler, kura çekilişlerimiz Bolu Mudurnu Taşkesti projemiz için sona erdi. Hayırlı uğurlu olsun Bolu'muza. Saatlerimiz 14'ü gösterdiğinde Afyon Dinar projemizin kura çekilişleri için biz burada olacağız. Hayırlı ve sağlıklı günler diliyorum efendim.